Evet arkadaşlar, sınav bizim için burada başlayıp burada bitiyor. Buraya size bir saat veriliyor. 15 dakika önceden kimliğiniz ve sınav giriş belgenizle beraber geleceksiniz. Evet. İki tane komisyon üyemiz oluyor. Önce elinizde kimliğe bakıyorlar. Sonra hadi başlayalım. Ellerinde tablet var, ona bir fotoğrafınızı çekiyorlar. Hadi başlayalım diyorlar. Başlayalım dediklerinde önce lastiklerin havasını kontrol ederek başlıyoruz. Lastiklere tekme atarak kontrol ediyoruz. Geliyoruz, devam ediyoruz. Buna da vurduktan sonra buraya gelip kapıyı açıp kaputu açıyoruz. Şuradaki kolu çekerek kaputu açıyoruz. Evet. Şurada bir kancası var. Ona basarak kaputu kaldırıp şu çubuğu şuradan çıkartıp buraya takıyoruz. Burada size bildiklerinizi say diye söyleyecekler. Sayacağımız şu arabamızın motoru, motor yağ kapağı, yağ çubuğu, cam silecek suyu, akü, sigorta kutusu, fren hidrolik yağı, motor soğutma suyu ama antifriz koyuyoruz. Ön tarafta da radyatör var. Pervanenin ön tarafında da radyatör var. Sonra burayı kapatacağız. Kolu hafif çekip kapatacağız. Buradan da arkaya doğru geçeceğiz. Şurada tuş var. Tuşa basarak kaldıracağız. Burada da bilmemiz gereken parçalar olacak. İlk yardım çantası, yangın söndürme tüpü, reflektör. Reflektörün mesafesini sorarsa şehir içinde 30, şehirler arasında 150 metre. Adım atarak göz kararı ölçüyoruz. Şu yedek lastik stepne diye de geçer. Bijon anahtarı, kriko. Burada da bilmemiz gereken parçalar bunlar. Sonra kapatıyoruz burayı. Arabanın içine oturuyoruz.